Hocam sorulara geçelim. Seda Hanım İstanbul'dan, altı yaşında bir oğlu var. Ee, sızladığı için hocam makat bölgesi tuvalete çıkamıyor. Ee, öyle oluyor ki diye on gün tutuyor hocam, yapamıyor diyor.
Evet. Şimdi yani makatta ya çatlak vardır, bundan dolayıdır.
Fisür.
Evet, anal fisür vardır. Burada yapacağı şey ne? Çok kolay normalde. İşte ısırgan lapasını beş dakika çok az suda e, lapası yapılacak bir avuç ısırganın. Yalnız raf ömrünü doldurmamış olması lazım. Bakın bunu her defasında vurguluyorum. Çünkü böyle e, bir buçuk iki yıllık beklemiş, kurutulmuş ısırganların bu anlamda faydası yok. Yani raf ömrünü geçirmemiş olması lazım. İşte ısırgan lapasını yapacaklar ve bunu tülbente koyacaklar ılık ılıkken ve tam makata gelecek şekilde bunu yerleştirecekler.
on beş dakika yeterli oluyor değil mi hocam?
Evet, on beş dakika burada etki edecek. Evelallah hem içerideki, içerisindeki formik asitten dolayı, ısırganda formik asit var. Ne yapıyor? Bu iltihabı emiyor ve e, tamamen de o çatlağın kapanmasına yardımcı oluyor, tedavi ediyor.
Hocam bunu ilk tarif ettiğiniz hafta ve ondan sonraki programdan önce bir seyircimiz mesaj yazmıştı. Ve bu lapayı uyguladığını, şifa bulduğunu söylemişti. Size teşekkür etmişti.
Evet.
Ben de bunu nakletmiştim. Ünal Keskin hocam.